Burada info yok. Burası temiz gözüküyor. Temiz burası.
Sarmal bomba yolda.
Oraya dikkat edin. Çanaktan gelebilir.
Sarmal bomba yolda.
Bura.
B oynuyorlar.
Sarmal bomba çıktı. Taretimiz gitti.
Döndü.
Bir gitti.
Koştum ben de. Jet orası sende.
Tam kafadan.
Joy.
Geç gördüm.
Taret gitti. İş tamam.
Gel gel gel.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çık.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
İşi bitti. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Yaklaş Klo.
Sol solda girdi galiba be.
Daha değil. Gözcü yerleştiriliyor.
Bomba burada ya. Pencere. Pencereden ses duydum.
Ay o neresi sekti ya?
Yatın yatın, göstermeden oynayın. İzle.
Jet gösterme.
Helal.
Gelmiş. Abi bu kırıyor yanında.
Kanka ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Dibine. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal. Kapatacağım karşı.
Kapat tamam.
Keşke ölmeyeydin, iyiydi be.
Ben kapatmazsam ben açılırım buradan.
Evet ya, silahım da gitti.
Benim, benim canım kalmadı.
Zorba hazır. Göster gücünü ufaklık. Zorba
El sende kanka. Benim canım yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Yedi o.
Spike B'de düştü.
Sağ olasın.
Bunlar çok garip oynuyor. Dönelim bence.
Düşürmeye oynayalım ya. Düşürmeye. Hey. Reyna ayakta o.
Mid geldi. Demiştim.
Helal.
Yat lan aşağı. Ben güzel oynuyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sage.